Seyhan'ın Mutfak Aşkı'ndan hepinize yeniden merhabalar diliyorum. Siz değerli izleyicilerime her zaman olduğu gibi sevgilerimi, saygılarımı ve selamlarımı da sunuyorum. Gördüğünüz gibi katları böyle ayrılan, tel tel ayrılan, inanın çok lezzetli sabah kahvaltılarına veya Ramazan'dayız malum, sahurda yiyebileceğiniz saya çöreğini bir de ben yapmak istedim, bir de ben denemek istedim. Mayalısını yapıyordum. Bu kabartma tozlu olan. Hemen malzemeler listemiz şöyle: süt, yoğurt, kabartma tozu, un, tuz. Tabii ki onların ölçülerini, miktarlarını açıklamalar kısmına kesinlikle yazacağım ben. Şöyle yakından da gösteriyorum sizlere. Bir su bardağı süt kullanmıştım. Yani ölçülü bir kabıma koymuştum. Ara katları için tereyağı kullanabilirsiniz veya margarin ve yarım çay bardağı ayçiçek yağımız, yumurtamız var üzerine sürmek için. Yapım aşamasına gördüğünüz gibi sütü, tuzu, unu, kabartma tozunu bir paket koyuyoruz. Şöyle bir spatula ile karıştırma işlemi yapıyorum ben. Tekrardan bardağıma, o da ölçülü bir bardak. Şöyle tekrardan bir un ayarlıyorum. Yavaş yavaş koyuyorum. Çok cıvıksa biraz daha ilave ediyorum. Şimdi siz ölçüsüz tahmini olarak yapacaksanız hamurun kıvamı nasıl olacak derseniz, ne çok katı, bakın gördüğünüz gibi yani bir 3-5 dakika kadar da 5-10 dakika kadar da yoğurabilirsiniz. Buna rağmen elime yapışan bir hamur. Bu şekilde bir hamur ne çok cıvık ne de çok böyle katı olmayacak. Ve bir hafta sonu yapmıştım ben. Hava çok güzeldi maşallah. Bakın sizlere de şöyle görüntüyü de göstermeden edemedim. Balkonda biraz dinlensin dedim. Mayalı değil ama kabartma tozu olmasına rağmen ben şöyle bir kısa bir dinlendirme işlemi yaptım. Ve hamur açma masasına un serpiştirdim. Hamuru şöyle 4 mümkünse eşit parçaya bölüyorum. Şöyle göz tahmini olarak hani büyük olanları diğer daha az kesmiş olduğum hamurlara ekleme yaparaktan dediğim gibi aşağı yukarı aynı boyutlarda bir bezeleme işlemi yapmaya çalışıyorum. Elimize tabii ki ufak ufak yapışabiliyor. Undan yardım alaraktan bezeleme ve açma işlemini yapabiliriz. Şöyle bir oklava yardımı ile veya merdane, artık ne kullanırsanız o şekilde bir açma işlemi yapıyorum. Hamur açma konusunda aşırı derecede iyi değil. Aşırı derken yani pek iyi değilim. Ama işte kendimce bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Kenarı köşesi çok aşırı düzgün olmuyor. Ama sonuçta hani dediğim gibi biraz açma işlemini yapıyorum.
Ve tahmini yani açabildiğim kadar, hani sizler de açabildiğiniz kadar açarsanız, yufka inceliğinde değil, yani baklava yufkası vesaire inceliğinde değil ama açabildiğiniz kadar açın. Ve eritmiş olduğumuz tereyağı veya işte margarin üzerine de eklemiş olduğumuz ayçiçek yağını, o karışımı açmış olduğumuz hamurun üzerine sürme işlemi yapıyoruz. Ben 4 hamuru da böyle açtım, hazır ettim. Üzerleri kurumasın diyerekten bir bez örttüm, büyük bir bez. Ve bu şekilde de üst üste de koyaraktan, ama her tarafına da şöyle kenarına da dikkat edin. Her tarafını yağlayın. Kenarlarına da gelecek şekilde bir yağlama işlemi ve mümkün olduğunca da şöyle üst üste düzgün olacak şekilde de üst üste koyma işlemi yapıp yağlama işlemlerini her katta yapıyoruz. Bunu birazcık daha büyük ve de düzensiz açmışım ama zaten rulo yapacağız. Yani kenarı köşesi dediğim gibi yani çok önemli değil. Bu yüzden böyle kenarlarının çok düzgün olmadığına da takılmayın. Hiç hamur açamayanlar da işte benim yaptığım şekilde iyi kötü hani açmaya çalışsınlar. Mutfağa ilk defa girecek olanlar da aslında kolay da bir çörek, börek veya artık hani ne derseniz. Bu şekilde bir şöyle elimizde de biraz kenarlarından açtıktan sonra rulo işlemi yapıyoruz. Bakın bu şekilde bir yuvarlama işlemi yapıyoruz. Ve de daha sonrasında şöyle salyangoz kıvrımı şeklinde de yuvarlama işlemi yapıyoruz. Ve de ben buzdolabında şöyle birkaç saat dinlendiriyorum. Biraz yağ tabağın alt kısmına gelecek şekilde de yağ sürerekten. Üzerine de tabii ki streç film veya ben poşetin içine koydum. Streç film yoktu. Buzdolabında şöyle birkaç saat dinlendi. Ve üzerinin yumurtasını vesaire de ben hazırladım. Yağlı kağıt serili olan fırın tepsisine koyuyorum. Fırını da tabii ki önceden açıyorum ısınsın. Yağlı kağıdımı ben bir önceki tarifimde kullanmıştım. Öyle hemen atmıyorum. Çünkü her şey pahalı artık. İnanın yani bazı şeyleri de böyle itiraf ediyorum ama sizlere belki tuhaf karşılayabilirsiniz ama hayat pahalı inanın. Ve ben YouTube'dan henüz para kazanamıyorum. Kanalım açılmış değil. Ve bu yüzden yağlı kağıt vesaire her şey, mutfakta kullanabildiğim her şey inanın o kadar pahalı ki ve ucuz da olsa yani bazı şeyleri biraz idareli kullanaraktan Daha böyle dikkatli olmalıyız diye düşünüyorum. Ve elimle şöyle bastırdım ama hani tam açılmadı. Gördüğünüz gibi tezgaha aldım yağlı kağıtla birlikte. Oklava veya merdane ile birazcık daha açma işlemi yaptıktan sonra üzerine yumurta sarısını ve beyazı ile karışık ama beyazı çok yoğun gelmişti. Ben o fazla gelen beyazını biraz aldım. Onu da söyleyeyim. Isınmış olan fırına koyduk. Bakın gördüğünüz gibi o kadar mükemmel. Hem de üstü çıtır çıtır oluyor. Ben tabii ki videonun sesini kapattığım için sizlere de aslında şu şekilde bastırıyordum ama hani bakın bastırdığımdan da zaten çıtırlığını böyle yani parçalanabildiğini anlıyorsunuzdur. O kadar güzel ki içi yumuşacık, üstü çıtır çıtır. Sıcak sıcak veya ılık yenildiği zaman inanın o kadar böyle iştahlı bir şekilde yedirtecek bir çörek diyebilirim sizlere. Sabah kahvaltılarında yanında domates, peynir böyle artık ne ile hani ikram etmek istiyorsanız bakın bu şekilde de katlarını kesinlikle hamur olmadığını zaten anlaşılıyordur. Muhakkak kamera açısından anlaşılıyordur. Gayet lezzetli, başarılı bir tarif paylaştığımı düşünüyorum. Bakın bu şekilde de şöyle sizlere katlarını tekrardan göstermeye çalışıyorum. Rulo kıvrımlarını. Videomun sonuna geldim. Beni şu ana kadar takipte değilseniz inşallah videomu beğenir, takibi alırsınız. Videomu paylaşabilirsiniz. Videomla ilgili görüş ve düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Like atalım emeğe saygı için.